İyiyiz valla.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Şükür bir yaramazlık yok. A V M'ye geldiniz herhalde. Alışveriş günü mü?
Yok yok, A V M'de bir işim var. İşim.
Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür.
Programlı çıktınız herhalde.
Aynen aynen, programdan çıktım.
Hayırlı olsun diyelim, araba. Yeni herhalde.
Bu arada bir sene oldu.
Ha öyle mi? Biz yeni gidiyoruz.
Ben ben beş senedir neredeyse ben Nişantaşı'na gelmiyorum.
O kazadan sonra
Çok fazla biliyorsunuz.
Onun harici nasıl gidiyor hayat?
Onun harici bir şey yok. Güzel. Allah aşkına.
Yayından sonra çıkıyorsunuz dolaşmaya mı? Böyle hani özel yaptığınız bir şey var mı yayın sonrası? <laughs>
Yok.
Abi çok İlk defa dövme görüyoruz efendim sizde.
Formu.
Var mı?
Ne bu?
Es çok eski mi yoksa çocuklardan sonra mı?
Bu bu Burak'la Eliz'in, bu da Eşan'la Ceylan.
Gidiyor.
Onlar yapmıştı. Geçen sene yapmıştı.
Başka var mı bir dövme? Yani onun harici başka yok değil mi?
Bir de kardeşimin şey var işte.
Pek şey yok. Ha kardeşiniz.
Doğum günü var.
Hmm, Allah rahmet eylesin tekrar.
Geçtiğimiz günlerde Melek Baykal'ın bir açıklaması vardı.
Onu söyledim.
Söylediniz mi? Yani işte siz şeyden geldi, türkücü oldunuz, işte Çağla Hanım şeyden geldi, mesafeliydim dedi.
Yok, onu açıkladım. Biliyorsun o zamanlar, o zamanlar vardı öyle şeyler.
Siz şu an var mı o algı, işte o türkücü algısı ya da işte mankenden oyuncu olur mu olmaz mı algıları?
Şu an zaten türkücü değil de sanatçı olup dizi yapan bir tek Özcan var galiba.
Hı hı.
Faal olarak hala sanatçılık yapıyor. Bir tek Özcan kaldı. Ee, çünkü eskisi gibi değil setler. Eskiden biz üç gün set yapıyorduk, dört gün tatil yapıyorduk. dört günde müzik yapabiliyorduk. <clears throat> Şimdi eğer bir sanatçının diziye girmesi demek haftanın neredeyse altı gün hatta yedi günü çalışanlar var. O yüzden şu anda çok fazla sanatçı dizi yapamıyor.
Hı.
Hatta yapamıyor yani. Çok fazla değil. Bir tek Özcan yapıyor.
Size cazip bir teklif gelse düşünür müsünüz?
Yok ya, ben televizyon programı yapıyorum, böyle devam ediyorum.
Anladım.
Ö
Zaman açısından sıkıntı oluyor değil mi? Özel hayat, hani ikisinin dengesini korumak ya da kurma anlamında.
Tabii işte diyorum ya, haftanın yedi günü çalışmak zorunda kalıyorsun. O zor. Eskiden kolaydı ama şimdi zor.
Özcan Bey'le dostluğunuz devam ediyor mu? Masum Bey'le, Özcan Bey'le devam ediyor mu yolunuz?
Tabii ki yani görüşemiyoruz ama sonuçta şey değil.
Bir mesa mes küslük yok, mesafeli misiniz yoksa hani bir küslük?
Bir mes
Yok yok.
Anladım.
Zaten uzun zamandır görüşemiyoruz. Öyle eskisi gibi değiliz ama şeylik yok aramızda.
Anladım.
Bir küslük, bir dargınlık yok.
Küslük yok.
Evet. Öpüyorum.
Peki abi uzun yıllardır hep aynı böyle kilonuzdasınız. Formdasınız. Onu soralım yani.
Akşam yemeği.
Akşam yiyorsunuz.
Evet. Koydum.
Diyet yapıyor musunuz Alişan Bey?
Öpüyorum. Yok.
Yok değil mi?
Yok. Yok.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Ali abi resim çekme şansın var mı?